Muhterem kardeşlerim, hiçbir varlık müminin kalbinde mekanlaşamaz Allah Teala'dan başka. Hiçbir canlı ve cansız varlık müminin kalbini iş, işgal edemez, müminin kalbinde putlaştırılamaz. Yani bir mümin kelime-i şehadetle beraber kalbini Allah'a açmıştır. Artık o mümin kalbinin Allah'ın mekanı olduğunu idrak etmiştir. İnsanların sohbetlerini dinler, insanların sohbetlerinden muhabbet alır, şevk alır, haz alır. Fakat o muhabbetinden dolayı o insan gönlünün sahibi olamaz. İnsan gönlünün sahibi, kainatın sahibi olan Allahü Teala'dır. Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah tüm ebyatlarında Tarik-i Aliye'nin içselliğini açığa çıkarırken, beyan ederken Allah aşkının insanın gönlünde olmazsa olmaz olduğunu beyan etmiştir. Yani gönül dünyamızın aşkı Allah değilse bizim sözümüzün, sohbetimizin kıymet harbiyesi yoktur. O büyük insan bir ebiyatında şöyle buyuruyor. Sedaret tahtında yücedir şanı. Girer gül bağına, kurar figanı. Açar can perdesin, görer cananı, can da ol cananı, gözler gözlerim. Ehli tarikin, ehli hakikin ve müminin olmazsa olmazı gönül dünyasında Rabbidir. Allah Teala inşa eder gönül dünyasını. Bir mümin zikri tevhid ile beraber Allah'ın sıfatlarını zikrederek, isimlerini zikrederek gönül dünyasında manevi bir şehir oluşturur. İşte o şehrin şahı Allah Teala'dır. O şehrin tahtındaki varlık Allah'tır. Gönül şehrindeki o nevşü nemayı hissedebilmesi için müminin gönül şehrinde Allah Azze ve Celle'nin isimleriyle inşa ettiği o büyük şehri görmesi, bilmesi lazım. Sadaret tahtı gönül tahtı.
Eğer gönül tahtında bir mümin kalbini inşa ederek ilahi hakikata bırakmışsa, onun gönül dünyasında şanı yücedir. Allah katında değerlidir. Allah'ın itibarını kazanmıştır. Niçin? Kendi varlığını Allah'a adadığı için kardeşlerim. Girer gül bağına, kurar figanı. O mümin her an, her zerresi Allah ile olur. Seher vakti onun için gülşen bahçelerinin sonsuz açıldığı andır. Nasıl ki seher vaktinde bülbül gül bahçesinde kendinden geçercesine Allah'ı tesbih eder ise, kendinden geçercesine neye aşkını ilan ediyorsa eder ise, ehli tarik, hangi ehli tarik? Gönül dünyasında la mekan şehrini kurmuş ve o şehirde yücelmiş, itibarlı olmuş. Mümin, ehli tarik, seher vakti gönül şehrinde inşa ettiği, rengarenk bezetmiş olduğu o alametin, o alemin hazzını yaşar ve kendinden geçercesine yaşar. Kardeşlerim, ehli tarik riyadan uzak olmalıdır. Ehli tarikin riya hali bütün nafile ibadetlerini yok eder. Ehli tarikin riyadan uzak olduğu, gösterişten uzak olduğu en temiz an seher vakti Allah ile baş başa, yani baktığı her yerde sezinlediği Allah olduğu andır. İşte o an ne yapar? Kendinden geçercesine. Ruhu bedenini terk eder. Yani ruh beden hapishanesini terk eder, maneviyat aleminde dolaşır. Maneviyat aleminde ilahi aşkın hazzını sonsuza kadar idrak eder. İşte o ehli tarikin, o müminin hazzı öylesine yücedir ki, sadaret tahtında yücedir şanı. Girer gül bağına, kurar figanı. Açar can perdesin, görer cananı, can da ol cananı gözler gözlerin. Artık gönül perdeleri açılır.
Kardeşlerim, gönül perdeleri hep konuşulur ama nasıl açılır? Allah'a ram olmadan açılmaz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayat iştiyakını bedenine tattırmadan açılmaz gönül perdeleri. Öyle kolay değil. Öyle sohbetlerde, televizyonlarda veyahut da sosyal medyada o bir takım halleri gördüklerini anlatılanları siz ciddiye almayın. Onların yüzlerinden o hali yaşadığı anlaşılıyor mu? Anlaşılmaz. Niye? Onlar zaten gönül dünyasından bir haber, onlar dünyevi zevk ve dünyevi meta peşinde olan kişiler. Ağlar Baba Bayburt'u Kaddesallah öyle buyuruyor. Diyor ki, açar cam perdesin, görer cananı. O gönül perdeleri yıkılır, yırtılır, atılır. Paramparça edilir. Gönül perdelerini yırtan, paramparça eden bir müminin kalbinde nefsin, nefsi hevanın ve nefsin tesirinin olmadığı bir andır. Daha artık o insana nefsi emmare yaklaşamaz. O insan nefsü safiye kapısındadır. Kardeşlerim, nefsü safiye kapısı peygamberlerin, ariflerin, abidlerin ve insanı kamil olan gerçek mürşitlerin kapısıdır. Değerli kardeşlerim, canda ol cananı gözler gözlerim. Şu dünya gözü gerçek olan, asıl özne olan, kainatın künhünde olan, yaratıcı olan, rızık verici olan, bütün her şeyi kendi cevheriyle hayata çeviren Allah'ı idrak etmek için mutlaka gönül dünyamızın o pencerelerinin, o perdelerinin yırtılması lazım. O zaman insana dünya gözü fazla önemli değil. O zaman şu zahiri göz insana ağır gelir. Çünkü gönül perdeleri açıldığından dolayı gönülden gördüğü güzel iştiyakları yaşayan mümin şu kirli cazibeyi, dünyevi halleri görmek istemez. Neymiş öyle binalar, neymiş öyle ağaçlar? Onun için ağacın ve yaprağın cevherindeki hal önemlidir. Elbette ki kainat tablosunu Rabbimiz güzel yaratmıştır. İnsanın gözüne hoş gelir, insanın dünyasını mutlu eder. İnsanın ahiret yurdunu mutlu eden, gönül dünyasına feyzü felah salan Allah Azze ve Celle asıl olandır. El Fatiha.